Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün Ankara'da Türk Devletleri Teşkilatı Olağanüstü Zirvesi Afet Acil Durum Yönetimi ve İnsani Yardım temasıyla gerçekleştirildi. Zirve öncesinde Türk Devletleri Teşkilatı Dışişleri Bakanları Konsey toplantısı yapıldı. Toplantıya Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Macaristan, Türkmenistan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Dışişleri Bakanları katıldı. Türk Devletleri Teşkilatı Devlet Başkanları Olağanüstü Zirvesi ise Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ev sahipliğinde Ankara'da Külliye'de gerçekleştirildi. Zirveye Azerbaycan Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev, Kazakistan Cumhurbaşkanı Sayın Kasım Jomart Tokayev, Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sayın Sadır Caparov, Özbekistan Cumhurbaşkanı ve Türk Devletleri Teşkilatı Dönem Başkanı Sayın Şevket Mirziyoyev, Macaristan Başbakanı Sayın Viktor Orban, Türkmenistan Halk Maslahatı Başkanı Sayın Gurbangulu Berdimuhamedov ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Ersin Tatar katıldı. Toplantı önemli bir toplantıydı. Önemli bir toplantı olmasının sebeplerinden bir tanesi Türk devletlerinin kötü gününde de bir araya geldiğini göstermesi açısından bence çok önemliydi. Malum yaşamış olduğumuz bu acı deprem olayında yardıma koşanların başında Türk devletleri gelmekteydi. Bugün de tekrar Türk devletleri devlet başkanları düzeyinde acımızı paylaşmak için Ankara'ya geldiler ve aslında Türk devletlerinin bundan sonraki süreçte de yaşayacağı afet ve acil durumda da ortak bir yönetim anlayışının oluşturulması da bu toplantıda hedeflenmişti ve bu hedef doğrultusunda Türk Devletleri Teşkilatı devlet başkanları bir araya geldiler. Bu önemli bir konudur. Aynı zamanda bu toplantıda dikkati çeken bir konu da Türk Yatırım Fonu'nun kuruluş anlaşmasının imzalanmasıydı. Türk Yatırım Fonu Semerkant Zirvesi'nde gündeme getirilmişti. Bu toplantıda kuruluş anlaşması imzalanmış oldu. Türk Yatırım Fonu arkadaşlar niye önemli biliyor musunuz? Türk devletlerinin ekonomik olarak bir araya gelebilmesi açısından Türk Yatırım Fonu gerçekten çok önemli. Türk Yatırım Fonu sayesinde KOBİ'ler desteklenecek, ulaştırma ve lojistikle ilgili olarak atılacak adımların finansmanı desteklenecek, altyapı projelerinin finansmanı desteklenecek. Türkler tarımla ilgilenen ve tarım kültürü gelişmiş olan bir millettir. Bu tarımın geliştirilmesi açısından, Türk devletlerindeki tarımın geliştirilmesi açısından gerçekten çok önemli Türk Yatırım Fonu. Aynı zamanda Türk coğrafyasının tamamı turizm açısından çok zengin bir yer ve bu turizm projelerinin gerçekleştirilmesi için de Türk Yatırım Fonu önemliydi. Bu adımla, yani Türk Yatırım Fonu'nun kuruluş anlaşmasının imzalanmasıyla da Türk devletleri ekonomik olarak bir araya gelebileceği Ve bunun ivmeyi yakalayabileceği bir anlaşma oldu bu anlaşma. İnşallah Türk devletlerinin tamamına da hayırlara vesile olur. Yine bu devlet başkanları toplantısında benim önemsediğim, üzerinde durduğum konulardan bir tanesi de şuydu. Bunu gazeteler de başlık olarak almışlar. Yani ana başlık olarak almışlar. Türk devletleri Avrupa'nın enerji güvenliğinin anahtarıdır cümlesi. Gerçekten de Türk devletleri dünyanın ve Avrupa'nın enerji güvenliğinin bir anahtarıdır. Artık Türk Devletleri Teşkilatı'yla da birlikte bu ete kemiğe de bürünecek. Çünkü Türkiye Türk devletlerini Avrupa'ya bağlayan önemli bir koridor. Çok önemli bir koridor ve güvenli bir koridor. Türk devletlerinde de ciddi anlamda Türkiye'de dahil olmak üzere enerji zengini bir yapı söz konusu. Bu yapının artık Türk devletlerinin kendi kaderini kendi bağlayacak şekilde kendileri işleyip ve Avrupa'ya, dünyaya sevkiyatı konusunda da bu çok önemli ve gerçekten ivme kazandıracak bir adımdı. Ve ben bu başlığı önemsiyorum ve bu programın başlığını da bu şekilde atacağım. Diyeceğim ki Türk devletleri Avrupa'nın enerji güvenliğinin bir anahtarıdır. Evet arkadaşlar, bugünkü toplantıyı bu şekilde özetledikten sonra programımızı kapatmadan önce Türk devletlerinin her bir köşesindeki kardeşlerimize buradan Ankara'dan sevgilerimizi gönderiyoruz.